بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kur'an Arapçası dersleri devam ediyor. Bir önceki dersimizde mezit fiillere devam ediyorduk. Mufaale babını işlemiştik ve bir harf eklenenleri bitirmiştik. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Fatiha suresinin tercümesini ve irabını yapacağız. Diğer başlığa geçmeden, yani iki harf eklenenlere geçmeden önce böyle bir irab arası verelim ki notlarını tutamayanlar veyahut da tekrar etmek isteyenler işlerini halletsinler. Fatiha suresi bildiğiniz üzere kendisine ciltlerce kitap yazılan hem tefsirde hem fıkıhta her türlü ilimde kendisine ciltlerce kitap yazılan sure. Mekke'de inmiştir, 7 ayettir. Kimine göre 7 ayet, kimine göre 6 ayet. Yani Besmele Fatiha'nın içinde sayan da var, saymayan da var. İhtilaflı bir konu, girmeye gerek yok. Anlamı ne peki? Fetaha kökünden geliyor. Fethetti yani açtı, açan, başlayan, başlangıç manalarına delalet ediyor. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi, başka namazlarımızda ilk okuduğumuz sure. Hem de nasıl bir sure? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğuna göre Fatiha olmazsa namaz olmaz. İmamın arkasında kılmamıza rağmen ne yapıyoruz? İmam bitirdikten sonra bir de kendimiz okuyoruz. O kadar önemli ve manası o kadar anlamlı ve derin, etkili bir sure. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele'nin irabını zaten kanalımızda mevcut yapmıştık. Direkt Fatiha suresinden başlıyorum. Elhamdu. Hemen bakıyorum elif lam takısıyla başlamış. İsimdir. İsimle başladıysa nedir o zaman? İsim cümlesi kuralları geçerli. Müpteda. Müptedamız zaten ref olmuş, marife olmuş. Lillahi. Li harfi ceri ve mecrur. Bu da neyi bizim? Haberimiz. Hamd Allah'a mahsustur. Hamd Allah içindir. Li harfi ceri bu manaları veriyordu. Sonu kesre olmuş. Mecrur. Haberimiz nasıl gelmiş? Şipi cümle şeklinde. Yani car mecrur şeklinde gelmiş. Ondan dolayı sonu ref olamamış, kesir olmuş. Çünkü haberler ne olurdu? Ref olurdu, merfu olurdu. Hamd Allah'a mahsustur. Allah içindir. Nasıl Allah? Rab olan Allah. O zaman bu bizim neyimiz? Sıfatımız. Rabbi bizim sıfatımız. Lillahi Allah lafzı o zaman aynı zamanda burada nedir? Mevsuftur. Sıfat, mevsuf. Allah lafzı burada sıfatlanan isim. Rabbi ifadesi o yüzden cer olmuş. Neden? Sıfat mevsufa her zaman uymak zorunda. Rab olan Allah'a ama devamı var. El alemine. Bu da bizim neyimiz? Mudafın ileyhimiz. Alemlerin Rabbi. Hamd Tüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Burada hangi durumda? El alemine, cemi müzekker salimin ne durumu bu? Cer durumu. Neden cer durumu? Çünkü nedir? Mudafın iley. Ne var burada? İzafet var. Zaten Rabbi ifadesine dikkat edelim. Başında eliflam takısı yok. Sonunda tenvin yok. Neden? Mudafın özelliği buydu. Değil mi? Hatırlayalım. Bu mudafa özellik bir şey. Ne eliflam takısı alıyor ne de tenvin alıyor. O zaman Rabbi ifadesi kendisinden öncekiyle sıfat, kendisinden sonrakiyle nedir? Mudaftır. İsim tamlaması. Zincirleme bir tamlama diyebiliriz. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ona aittir, ona mahsustur. İşte ufacık bir cümlede kaç tane irab var. Cem müzekker salim, unutmuyoruz. Cer halini, nasb halini, ref halini. Bunların hepsi alamet işte. Burada cer alameti nedir? Sondaki ya ve nun değil mi? Kesre alamamış. Alameti var. Yani feri irab, aslı değil. Cer olarak kesreyi direkt görememişiz. Mesela Rabbi ifadesini görmüşüz. Cer alameti olarak kesreyi. Ama burada görememişiz, alametini görmüşüz. Çünkü bu müfret bir kelime. Bu cem müzekker salim. Bunlar artık gördüğümüz zaman net şekilde bilebilmemiz lazım. Net şekilde. Hiç kaçmaması lazım bizde. O seviyedeyiz çünkü. Diğer ayete geçiyorum. Er-Rahmanir-Rahimi. Hemen baktım diğer ayete geçmeme rağmen ama halbuki hala cümle devam ediyor diyebiliriz. Er-Rahmani cer olmuş. Aslında nedir bu? Allah lafzının ikinci sıfatı. Rab olan Allah, Rahman olan Allah. Er-Rahim ne o zaman? Üçüncü sıfatı diyebiliriz. Rahim olan Allah. Dikkat edelim. Marife gelmiş, müzekker gelmiş, kelime yapısı olarak ve kesralı olmuş. Yani cer durumunda olmuş. Neden? Mevsuf Allah lafzı burada kesralı olduğundan dolayı. İşte Kur'an irabında vurgu, belagat budur. Biz normalde düz metinlerde sıfatı hemen peşinde görüyoruz değil mi? Ama öyle değil. Kur'an'da ne vardır? Vurgu, belagat vardır. O yüzden sıfatı, işte car mecruru ya da faili daha sonradan belirtebilir. Vurgu amaçlı yer değiştirmeler. Bundan dolayı ama sorun yok. Biz yine burada ne yapıyoruz? Yakalayabiliyoruz. Rahman ve Rahim ifadesi nedir burada? İkinci sıfat, üçüncü sıfat. Mevsufu da Allah lafzı. Devam ediyor. Maliki, Malik olan Allah. Malik nedir? Sahip, her şeyin sahibi. Rahman ve Rahim, merhametli olan, affeden, bağışlayıcı olan. Kimisini dünyada, kimisini hem dünyada hem ahirette. Kimlerden bahsettiğimizi biliyorsunuz. Maliki, sahip olan Allah. Her şeyin sahibi. O zaman baktım sonu cer. Aynı bura gibi sıfat devam ediyor. Buna dördüncü sıfat diyebiliriz. Mevsufun sıfatı, Allah lafzının sıfatı devam ediyor. Ama cümle bitmemiş. Yine burada bir şeyler var. Yevmi, Cer olmuş değil mi burada? Burası da cer. Bu da bunun sıfatı mı? Hayır. Sıfatın sıfatı diye bir şey yok zaten. O zaman bu ne? Mudafın ileyh. Günün sahibi. Günün sahibi derken mudafın ileyh. O zaman maliki ifadesi burada aynı zamanda nedir? Mudaftır. Aynı zamanda mudaftır. Zaten dikkat edelim. İkinci, üçüncü gibi gelmemiş. Nasıl gelmiş? Birinci sıfat gibi gelmiş. Aynı mudaf gibi değil mi? Başında eliflam takısı yok, sonunda tenvin yok. Mudafın özelliğiydi bu. Hala zincirleme tamlamalar devam ediyor. Yevmi ifadesi neymiş o zaman burada? Mudafın ileyh cer durumunda kesrayı gördük. Tamam. Bitti mi? Bitmedi. Yevmiddini. Din gününün sahibi. Ne oldu o zaman? Din günü dediğimiz zaman nedir? Burada yine ne var? İsim tamlaması. O zaman bu da nedir? Mudafın ileyh. Yani bu da mudafın ileyh, bu da mudafın ileyh. Olabilir. Yevmi ifadesi kendisinden öncekiyle mudafın ileyh, kendisinden sonrakiyle nedir? Mudaftır. İki ya da üç irab alabilirler. Sorun yok. Dini cer olmuş mudafın ileyh. Yevmi onun mudafı ama yevmi ifadesi kendisinden öncekilere nedir? Mudafın ileyhtir. Maliki de öyle. Mevsufun sıfatı kendisinden sonrakine nedir? Mudaftır. Anlam komple ne oldu? Hamd alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah lafzının sıfatı devam ediyor. Rahman olan Allah, Rahim olan Allah, din gününün sahibi olan Allah. Rabbimizi böyle ne yapıyor? Sıfatlıyor ve bizim tanımamızı istiyor. Ona göre tanıyacağız. Sıfatlar aslında nedir? Allah'ın isimleridir değil mi? Ne yapacağız? Allah'ın isimlerini öğreneceğiz. Tabi burada ezbere dayalı bir şey değil. Öğreneceğiz. Rabbimizi tanıyacağız. Nasıl bir güçlü, kime karşı merhametli, kime karşı şiddetli, bizden ne istiyor? Nasıl bir kulluk istiyor? Neye günah demiş, neye sevap demiş, neye din demiş, neye şirk demiş. Aslında bunları hepsinin bize anlatmasının sebebi onu birlememiz. Birlememizi istediği ondan dolayı ne yapacağız? Rabbimizin bu sıfatlarını ve isimlerini bileceğiz, anlayacağız. O şekilde de Rabbimizi birleyeceğiz. O yüzden biz Müslümanız. Bunu yapmayan zaten Müslüman olamıyor. Devam ediyor. Burada hemen başka bir şeye geçmiş. Burada bir sesleniş var. İyyâke, yalnız sana. İyya ifadesi burada sadece ve sana manası. Ya ancak sana, yalnız senden gibi anlam verir bize. K zamirimiz burada nedir? Muttasıl zamirimiz. Ne yapmış? Burada bir edatla birleşmiş. Aslında burada ne var? Mef'ul konumunda. Mef'ul vurgu amaçlı fiilin önüne geçmiş. Tamamen vurgu amaçlı. Buna ne diyebiliriz? Mukaddem mef'ul. Öne geçmiş mef'ul diyebiliriz. Tamamen vurgu var yani. Belagat açısından. Ancak sana, sadece sana ne'budu Muzari fiilin mütekellim sigası değil mi? Ne'abudu, nensuru, nektubu gibi abede kökünde muzari fiil mütekellim cemi sigası. Ne'abudu, ancak sana ibadet ederiz, sana taparız, sana kulluk ederiz. Ve iyyâke, ve ancak senden nesta'inu, yardım isteriz. Burada da aynı şekilde atıf harfimiz iyyâke ifadesi burayla aynı, kendi fiilinin önüne geçmiş, mukaddem olmuş, mef'ul, sorun yok. Nesta'inu ifadesi ise buradaki aynı çekim ibare var burada. Mezit fiil, istifal babı tabi daha görmedik, bilenler bilir. Oradan yardım istemek, elif sin t başına geliyor mazide, yardım istemek ifadesi geliyor. Göreceğiz inşallah. Hani 9 bab demiştik ya, 3 harf eklenenlerden bir bab görecektik. İşte bu istifal babı. Konusu gelince göreceğiz inşallah. İstemek. Burada ne istemek? Yardım istemek. Ancak senden yardım dileriz. İşte bu nedir? Tevhiddir. Yani sadece ve sadece sana kulluk eder ve senden isteriz. Burada yardım isteriz derken şey manası işte Ahmet abi 50 TL borç ver. Bu manada değil. Yalnız senden yardım isteriz derken. Buradaki manevi yardım, dua, medet umma, bekleme, yardım bekleme nedir? Ancak ve sadece kimden isteriz? Rabbimizden, Rab olandan. Yani şu sıfatlara sahip olandan isteriz. Başkasından değil. Nasıl yardım? Manevi yardım. Sıkıştığımızda o görünmez yardım. Uzaktan, gaybi bilme, hepsi bunun içine girer. Kimden isteriz? Bu sıfatların sahibinden. Kim o? Rabbimiz Allah. Aynı yine nedir? Muzari mütekellim cemi sigası. Neden? Hem illetli fiil hem de istifal babından. O yüzden böyle değişik geliyor. Bunundan dışında gelmiş. Devam ediyor. İhdina. Bizi ilet. Emir fiili değil mi? Sonundaki ihdi ifadesi burada ne vardı? İllet harfi vardı ya düşmüş. Neden? Emir fiilinin cezim alameti olarak düşmüş. Kesre kalmış. O yüzden sonu cezim olmamış. Cezim alameti olarak ya düşmüş burada. Not ihdi, bizi ilet. Hidayet, huda hep buradan geliyor değil mi? Na, bizi. O zaman burada nedir? Emir fiillerini zaten faili nedir? Ente, na ise nedir? Meful. Mefulümüz nasıl gelmiş? Zamir şeklinde fiille birleşmiş. İhtina, bizi ilet. Neye ilet? Sırate, yola. Yola ilet. Nasb olmuş gördük. Ne o zaman? İkinci meful. Değil mi? Aynı na gibi meful. Na birinci, sırate ikinci. Na nasıl meful? Zamir şeklinde gelmiş. Bunları zamirler dersinde bolca geniş geniş işlemiştik. Sırate nasb olmuş ikinci meful olduğundan dolayı. Yola ilet. Peki nasıl yol? Bakalım hemen bir sıfatı var değil mi? Sıratel mustakime.
Meşhur değil mi? Sırat-ı mustakim. Mustakim nedir? İstikamet. Yani dost doğru, düzgün. Rabbimizin bize söylediği yol. İçinde pislik, kötülük olmayan, bir müminin, Müslümanın olması gereken yol. O yolda nedir? Tevhid yoludur. Yani Rabbimizi birleme üzerine ve ahlaklı, edepli, bilinçli, Kur'an ve sünnet üzere olan yoldur. Mustakim, istikamet aynı yerden geliyor. İsmi fail ama garip geldi değil mi size? Çünkü mezit fiilin ismi faili. Bunu da daha görmedik derslerimizde inşallah göreceğiz. Bilenler bilir. Mezit fiillerin ismi failleri bu şekilde olur. Ötüreli mim, sondan bir önceki harfin harekesi kesre. Alametler, bunları göreceğiz inşallah. Hangi bab? Tabi yine istifal babı bu şekilde karşımıza çıkmış. Ne ki peki bu? Sıfat. Değil mi? Sırate burada mefulle birlikte mevsuf. Mustakim ifadesi ise sıfatı. Dikkat edelim. Nasb nasb, ref ref, müfret müfret, marife marife. Mevsuf neyse sıfatı da odur. Başka seçenek yok. Son ayetimiz sırate yoluna. Şimdi açıklayacak bizi. Sırate yoluna. Ellezine onlar ki, sırate burada bizim neyimiz? Önceki sırateden bedel değil mi? Devam ediyor. Ondan dolayı nasb olmuş. Ellezine ifadesi bizim ismi mevsulümüz. Bunları biliyoruz. Hususi olarak gelenlerden kimselerin yoluna. O zaman ne oldu burada? Mudaf, mudafın ileyh var değil mi? Mudaf, mudafın ileyh. Kimselerin yoluna. Ellezine burada aynı zamanda ne? İsmi mevsul. Sırate, buradaki sıratenin bedeli. Kimselerin yoluna. Kime? En'amte. Nimet verdiğin kimselerin yoluna. Mazi fiil muhatap sigası. En'amte. Fiil fail ikisi birlikte. Nimetten geliyor değil mi? Ama ne bu? Ef'alte. Yani if'al babı. Gördük. Başına bir tane ne gelmiş? Hemze gelmiş. Kökü ne? Ne'ame. Çekimi nasıl? Ne'amte. Başına elif gelmiş. En'amte. Nedir bu? İf'al babıdır. Hemen artık yavaş yavaş İraplarımıza ne yapıyoruz? Kaçırmıyoruz. Neyi kaçırmıyoruz? Mezit fiilleri. Çok çok önemli. O an manasını anlayamayabilirsiniz. Nasıl bir anlam değişikliği olmuş? O an önemli değil. Şu an önemli olan ne sizin için? Gördüğünüzde tanımak. Mezit fiillerin bizim için önemi şu an bu. Yani Kur'an Arapçası öğrencileri için, Fasih Arapça öğrencileri için mezit fiillerin en önemli olayı nedir? Gördüğümüzde tanıyabilmek, yorumlayabilmek. Baktım hemze var. Ef'alte, ef'ale, ef'alte. Nimet verdiğin, onlara nimet verdiğin. Yani kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna. Aleyhim ifadesi nedir? Car mecrur. Değil mi? Burada hum zamiri aynı zamanda cer durumundadır. Zamirler mebnidir, değişmez ama dört tanesi değişirdi değil mi? Kendinden önce kesre varsa, cezimli ya var ise kendisi de kesre ile başlar. Neydi o? Hu, huma, hum, hunne. Bunlar ne yapardı? Sadece kendisi öncesiyle alakalı kesra ile başlar. Onun dışında mebnidirler, değişmezler.
Burada cer alameti zamir olduğundan dolayı göremiyoruz ama burası nedir? Cer mecrur. Nimet verdiklerinin yoluna bizi ilet. Aslında burada sıratenin başında tekrardan ihdi fiili varmış gibi düşüneceğiz. Tekrardan gelmesine gerek yok. Bedeli dedik ya, aslında buradan anlayabiliriz. Yani burada yapılmış, silinmiş bir ihdi ibaresi tekrarı var. Yani ihtina ifadesi tekrar var, gelmesine gerek yok. Başında ihtina varmış gibi düşünebiliriz. O yüzden bedeli demişiz. Bazı yerlerde de derler ki ihdi silinmiş fiilinin mef'ulü derler ama önemli değil. O yüzden kendisi mef'ul diyor. Böyle diyebiliriz. Sırat-ı mustakim üzere bizi ilet. Bizi dosdoğru yola ilet. Nimet verdiğin kişilerin yoluna ilet. Sonra demiş gayril mağdubi. Neden cer olmuş? Çünkü ellezinenin neyidir? Ya sıfatıdır ya bedelidir. İkisi de neredeyse birbirine benziyor zaten. Ellezine ifadesi burada ne durumda? Mudafın ileyh durumunda. Bunlar mebni olduğundan dolayı cer durumu yansımamış. Nedir bu? Takdiren böyledir. Mahallen cerdir. Burada cer durumundadır. Gayri ifadesi sıfatı ya da bedeli olduğundan dolayı kendisi de cer olmuş. Burada cer alameti olarak kesrayı görebiliyoruz. Neden sıfatı ya da bedeli? Anlam olarak da öyle değil mi? Sıratel mustakim, nimet verdiklerinin yoluna. Burada da tam tersini söyleyecek. Değil. Yani onların değil. Kimlerinmiş bakalım. Gayril mağdubi, gazap edilenler. Aleyhim, kendilerine gazap edilenler değil. Ne yapmış? Burada da tam tersini söylüyor. Nimet verdiklerin yoluna ilet, kendilerine gazap verdiklerine değil. Ya da kendilerine gazap verdiklerinin yoluna değil. Mağdubi cer olmuş değil mi? Hemen bakıyoruz. Gayri ifadesi o zaman elif lam takısı yok. Sonunda tenvin yok. O zaman mudaf. Ellezine'nin sıfatı ya da bedeliydi. Kendisinden sonrakiyle mudaf. O zaman mağdubi ifadesi nedir? Mudafun ileyh. Ondan dolayı cer durumunda kesre olmuş. Hangi kalıpta? İsmi mef'ul. Gazap edilenler. İsmi mef'ule hatırlıyoruz. Mensurun, mağdubun. Değil mi? Aynı kalıp. İsmi mef'ul. Mücerretler tabi onun için geçerli bu. Unutmuyoruz. Burada irabı yapıp geçmeyeceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Kelimenin de kendisine bakacağız. Baktık. Elif lam takısı var. İsim zaten isim tamlaması isimlerden oluşur. Hemen ismin çeşidine bakacağız. Ne bu? Nedir? Baktık. Benziyor değil mi? Mensurun. Fethalı mim var. Bir de burada vav var. Alametler bunlardı değil mi? Fiilin kökü ne? Gadabe. Gazap. Mağdubun. Gazap edilen. Mensurun. Mektubun. Mektup. Değil mi? Yazılan. Bu da böyle. Gazap edilen ifadesini işte bu kelimenin yapısından alıyoruz. Neden? İsmi mef'ul.
Bunları unutmuyoruz. Her irapta üstüne düşeceğiz. Yoksa zor, işiniz zor. Kaçırırsınız, unutursunuz. Bunu yapan öğrenci Allah'ın izniyle kimse tutamaz. Biz buna parçalamak diyoruz. Tabiri caizse parça parça yapacak. Tuttuğunu yakalayacak. O bunu anlamadan oraya geçmeyecek. Hem irabını hem kelime çeşidini. Bunu yapan öğrenci Allah'ın izniyle kimse tutamaz. Bir müddet sonra ne olacak? Bu öğrenci artık tamamen öğrenmiş, yani o dil onda aşina olacak. Biz de kendi özel derslerimizde böyle yapıyoruz. Bir seviyeye gelince bir dersimizi Kur'an irabına ayırıyoruz. Kitabımız bittikten sonra da tamamen Kur'an irabına geçiyoruz. Özellikle öğrenci bir seviye, yani Bakara suresinin bir yerlerine geldiği zaman o dile aşina olmaya başlıyor. Bunun tek yolu bu. Çalışmak. Aleyhim burada cer mecrur dedik. Aynı şekilde bura gibi. Son kelime veleddâline. Vav atıf harfi. La ise burada gayri ifadesini desteklemek için, yani tekit amaçlı nefi şeklinde gelmiş, değil manası veriyor. Gazap edilenlerin ve ne değil? Daline, sapmışların yoluna değil. İsmi fail değil mi? Elifi gördük birinci harften sonra ve ortadaki harf kesralı. İsmi fail sapıtmış, sapmış, sapık hepsi denir. Yani o nimet verilenlerin yolundan sapmış. Bir şekilde bir sebepten ötürü sapmış. Belki saptığının farkında bile değil. Lane dedik. Gayri ifadesini tekit amaçlı tekrar değil manasında nefi harfi gelmiş. Neydi bu nefi harfi? Herhangi bir irab etkisi yoktu. Tekrardan bu da tekit yapmış. Böyle daline, sapık olanların, sapmışların yoluna değil ve gazap edilenlerin yoluna değil. Nereye ilet? Nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet ve dosdoğru yola ilet. İşte burada söz verdikten sonra Rabbimize söz veriyoruz. Diyoruz ki tevhid üzere olacağız. Yalnızca senden yardım isteyeceğiz. Seni birleyeceğiz. Sana kulluk edeceğiz. Ondan sonra Rabbimizden yardım diliyoruz. Bizi ilet. Sözümüzü tutmamıza yardım et. Üzerimize sabır yağdır. Bizi doğru yola ilet. Bizi sapıttırma onlar gibi. Sen bize yardım etmezsen biz de onlar gibi sapıtırız. Gazap edilenlerin ve sapıkların yoluna. İşte Fatiha suresi burada muhteşem bir mana var. Tabi bunun üzerine çok çok konuşulur. Ama bizim işimiz ne? Tercüme ve irab. Özellikle irab zaten. Fatiha suresinin irabı bu şekilde. Demiştik Fatiha olmazsa namaz olmaz. Buradaki harfleri de tabii ki dikkat ediyoruz. Biz burada hızlı okurken yani iraba kafamızı verdiğimizden dolayı belki harfleri biraz eksik ya da yanlış çıkartıyor olabiliriz. O yüzden hakkınızı helal edin. Ama tabii ki buralarda özellikle namazda çok çok önemli.
Ne diyoruz biz buna? Mahreç, yani sesin çıkışı. Ama bizim konumuz ne tabii? Tercüme ve irab, özellikle irab zaten. Sizin yapmanız gereken bu şekilde bunu tekrar etmeniz, aynı iraplı şekilde eksikleriniz varsa burada hangi nerede zorlaştıysanız, yani zorlandıysanız ne yapacaksınız? Geri dönüp tekrardan o konuya bakmanız lazım. Tekrardan buraya dönmeniz lazım. Böyle yaparsanız eğer başarılı olursunuz. Yoksa gelişim göstermeniz çok zor. İnşallah sizler için verimli olmuştur. Derslerimiz mezit fiillerle devam edecek veyahut da tekrardan bir irab dersi de yapabiliriz. Bakarız inşallah. Kur'an Arapçası derslerimiz devam edecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.